Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev resmi ziyaretini Kırgızistan'da Ulusal Tarihi Memorial Kompleks Atabeyit'i ziyaret ederek başladı. Kompleks baskı kurbanlarının anısına inşa edilmiştir. Resmi ziyaret kapsamında Kasım-Jomart Tokayev, Kırgızistan Devlet Başkanı Sadır Japarov ile görüşmeleri gerçekleştirdi. Taraflar ulaşım, transit, enerji, su, tarım ve dijitalleşme alanındaki işbirliğini güçlendirme konularını ele aldı. Ardından devlet başkanlarının katılımıyla Kazakistan ve Kırgızistan Yüksek Devletler Arası Konseyi'nin 7. toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda taraflar ticaret potansiyeline dikkat çekti. Mevcut ticaret hacminin yaklaşık 2 milyar dolar olduğu belirtilirken bir sonraki hedef 3 milyar dolar olarak belirlendi. Bu kapsamda işbirliği yol haritası imzalandı.
Былтыр одақтастық қатынастар
Geçen yıl müttefik ilişkilerin derinleştirilmesi ve genişletilmesine dair tarihi bir anlaşma imzalamıştık. Bugün ise kapsamlı işbirliği planını kabul ediyoruz. Önemli adımlardan Kazak-Kırgız ilişkilerinin gelişimine yeni bir ivme kazandıracağından eminim. Her iki ülkenin hükümetleri bu planda belirlenen hedefler ve görevler doğrultusunda hareket etmelidir.
Алуға тиіс.
Görüşmelerin ardından Kazakistan ve Kırgızistan liderleri basın toplantısı düzenledi. Ticaretin geliştirilmesi amacıyla gelecek yıl Kazak-Kırgız sınırında endüstriyel ticaret ve lojistik kompleksi faaliyete geçirilecek. Tarım ve gıda sektöründe de büyük fırsatlar bulunuyor. Bu sektör ticaret dengesinde %25'lik bir paya sahip. Kazakistan ve Kırgızistan hükümetleri işbirliğini artırmak için 2 yıllık işbirliği yol haritası hazırlayacak.
Қазақ-қырғыз шекарасының өткізу
Özellikle Kazak-Kırgız sınırının geçiş kapasitesinin artırılmasına ve yük taşımacılığı konusuna dikkat çekildi. Son dönemde bu alanda bir dizi büyük çaplı çalışma gerçekleştirildi. Şu anda 8 sınır kapısının modernizasyonu üzerinde çalışmalar sürüyor. Çalışmalar önümüzdeki 2 yıl içinde tamamlanacak. Her iki ülkenin hükümetlerine konuyu yakından takip etme görevi verildi. Tüm önlemler karşılıklı ticaret hacminin artmasına katkı sağlayacak.
Мұның бәрі өзара сауда көлемін арттыруға септігін тигізеді.
Biz
Karşılıklı ticaret hacminin artırılması ve ürün çeşitliliğinin genişletilmesi ile iş dünyası için elverişli koşulların oluşturulması konularını görüştük.
Маселелерин талкууладык.
Taraflar yakın zamanda bölgesel forumunda bir sonraki toplantısını gerçekleştirme konusunda anlaştı. Devlet Başkanı Tokayev, Kırgız mevkidaşına ülkenin en yüksek devlet ödülü olan Altın Kıran nişanını takdim etti. Ardından iki devlet başkanı Bişkek'te Altın Dostluk Köprüsü anıtının açılış törenine katıldı. Anıt, iki milletin ünlü yazarları Muhtar Avezov ve Cengiz Aytmatov anısına ithaf edilmiştir. Devlet Başkanı ayrıca Kemal Tokayev 33 numaralı gimnazya okulunu ziyaret etti. İkinci Dünya Savaşı yıllarında burada Fransız Askeri Piyade Okulu bulunuyordu. Yazar Kemal Tokayev buradan cepheye çağrılmıştı. Mayıs ayında Sadır Japarov eğitim kurumuna Kemal Tokayev'in adının verilmesi girişiminde bulundu.